Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. <laughs> Bu video aslında bayağıdır çekmeyi düşündüğüm bir video ve bunun için az önce Instagram'dan ve YouTube'dan merak ettiklerinizi size sordum. Aslında soracağım videosu yapmak istemiyorum ama birazcık daha anlatırken beni izleyen kişilerin ne merak ettiğini bilip ona göre anlatmayı daha mantıklı buluyorum. Çünkü uzadıkça uzuyor, uzuyor, uzuyor. Bir hızlı geçmeye çalışacağım. Şu an videoya başlıyorum. Başını uzun tuttum diye sonra bana kızıyorsunuz ama ne yapayım, açıklamam gerekiyor başta videoyu. Neyse. Evet, öncelikle tıp fakültesini kazanan herkesi tebrik ediyorum. Umarım güzel bir seçim yapmışsınızdır ve doktor olmaktan her zaman mutlu olursunuz. Ya da bu videoyu izleyip tıp okumak isteyenler varsa umarım sizin için de faydalı bilgiler veririm. Şimdi birincisi, üniversite hayatı sandığınız kadar ışıltılı bir hayat değil. Böyle söyleyince de düşündüğünüz kadar kötü bir hayat da değil. Üniversitenin liseyle gerçekten uzaktan yakından alakası yok. Arkadaşlıklarınız benzemeyecek, ders tarzınız, sınav şekilleriniz, yaşam tarzınız, hiçbir şeyiniz liseyle alakalı değil. Daha mı kötü? Hayır değil. Yani büyük bir insan olduğunuz için aslında bence daha güzel. Daha ne bileyim, daha çok kendinizi geliştirmek için daha fazla şey yapabilirsiniz. Yani bana öyle geliyordu. Ben hep üniversite hayatını böyle değerlendirdim. Üniversite arkadaşlıkları kötü, lisedeki arkadaşlıklar gibi değil. Dın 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 falan. Benim üniversitede edindiğim arkadaşlarımın hepsini çok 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 seviyorum. Sadece hani sene farkı var. Yani lisedeki arkadaşlarım benim çocukluğumu biliyorlar resmen. Yani çocukluğumdan beri arkadaşım gibi geliyor onlar bana. Üniversitedeki arkadaşlarım da aynı samimiyetteyiz yine de. Bu birazcık sizinle alakalı. İnsanlarla nasıl arkadaş olduğunuzla alakalı. Bir de tabii ki de size denk gelen insanlarla da alakalı. Yani umarım iyi, kendiniz gibi güzel arkadaşlık kurabileceğiniz kişilerle karşılaşırsanız tabii ki de çok güzel arkadaşlıklarınız olur. Üniversitenin başında kazık yeme olayları olmuyor mu? Oluyor ama çok da önemli değil yani. Zaten geniş bir çevreyle başlarsınız. Sonra teker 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 insanlar eksilir ve esas gerçek arkadaş olduğunuz insanlar kalır yanınızda. Tıp fakültesinde sosyal hayat yok diye bir şey kesinlikle yok. Yani tıp fakültesini okumak kolay değil. Kazanmak ne kadar zorsa okuması da o kadar zor ve meşakkatli. Yaptığınız işler, dersler, bunlar öyle basit şeyler değil. Kendinize bir sosyal hayat yaratabiliyorsunuz. Bu sizin seçiminizle alakalı. Tıp fakültesinde illa derece yapmak zorunda değilsiniz. Mezun olmanız, doktor olmanız için yeterli. Ve derslerinize geçecek seviyede çalışırsınız. 65'le geçersiniz. Gezebilirsiniz, eğlenebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Tıp fakültesinde sosyal hayat yok diye bir şey kesinlikle yok. Kendime örnek vermem gerekirse bir sürü yazan var. İşte sen tıp okuyorsun, hani nasıl bu kadar rahatsın, nasıl geziyorsun filan diye çok fazla yazan var. Sizin gördüğünüz kısım sadece bir kısmı. Yani görmediğiniz kısımda çok daha eğlendiğim, çok daha fazla şeyler yaptığım vakitlerim de var. Yani öyle düşünün. Yani eğer kendiniz zamanınızı ayarlayabilirseniz istediğiniz her şeye vaktiniz olur.
Diğer maddeme geçiyorum. Tıp fakültesinde eğitim. <laughs> Eğitim sistemi şöyle. Tıp fakültesi 6 yıl ve de 1, 2, 3, 3. sınıfta temel dersleri alırsınız. 4, 5, 6'da hastaneye, kliniğe geçersiniz ve klinik dersler alırsınız. 1, 2, 3 sınıfta zaten doktorlukla alakanız yok. Bunu da çok fazla söylüyorum ama gerçekten alakanız yok. Daha mini mini birler, çalışkan ikiler kısımdasınız yani. 1. sınıftayken fizyoloji, histoloji, anatomi, biyokimya, bunun gibi dersler var. Temel dersler. Temel derslerin ne olduğunu öğrenmek isterseniz eğer internete yazdığınızda direkt bir okulun, herhangi bir okulun yani tıp fakültesinin ders programını çıkartıp oradan bulabilirsiniz ne dersler olduğunu. İkinci ve üçüncü sınıftayken de temel bilimlerin birazcık daha klinik bilimlere evrilişini öğreniyorsunuz. Yani öncelikle bir insan vücudunun anatomisini ve fizyolojisini öğrenirsiniz ve histolojisini. Fizyoloji demek şu demek, normal demek. Yani fizyolojik olarak da yani normal bir düzen. Anlatamıyorum. Fizyoloji ne demek olduğuna bakacağım. Fizyoloji, canlıların göze, doku ve organların işlevlerini, bu işlevlerin nasıl yerine geldiklerini inceleyen bilim dalı. Normal olanını inceliyor. Yani hastalık olmayan kısmını inceliyorsunuz. Sonrasında da 3. sınıfa geldikçe patoloji almaya başlıyorsunuz. Bunlar da bir hastalık olursa bu nedir? Bunu öğrenmeye başlıyorsunuz ve sonrasında da bu hastalıkların kliniklerini öğrenmeye başlıyorsunuz. Mesela en çok bilinen hastalık olsun şeker hastalığı, diyabet. 1. sınıftayken pankreasın nasıl çalıştığını, insülinin kanda ne yaptığını, ne işe yaradığını, işte bu bir insan metabolizmasının nasıl ilerlediğini vesaire öğrenirsiniz. 3. sınıfta da eğer bir patoloji olursa bunun ne gibi sonuçlar doğuracağını öğrenirsiniz. Kliniğe geçtiğinizde bir şeker hastasının günlük hayattayken şikayetlerinin ne olduğunu öğrenirsiniz. İşte çok fazla idrara çıkma vesaire gibi. Bu da bunun kliniğidir. Anladınız mı? Bunları 1, 2, 3, 4, 5, 6 olarak birleştirerek öğrenmiş oluyorsunuz. Fakültesinin eğitimi bu. Özellikle yeni başlayanlar için söyleyebileceğim şey şu. Bu bende de olmuştu. Bu herkeste böyle. Her şey o kadar yabancı gelecek ki sanki hocalar Arapça konuşuyor. Ne diyorlar ya, ben bunları nasıl öğreneceğim? Çok zor falan diye başlıyorsunuz. Kelimeler çok yabancı oluyor. Her şey böyle farklı geliyor. Anlayamıyorsunuz. Çünkü lisede öğrendiğiniz derslerle alakası yok. Size ders anlatan hocaların da dilinde artık tıbbi konuşmaya alıştıkları için normal cümle kurarken bile size tıbbi şekilde kuruyorlar ve siz böyle anlamıyorsunuz. Ve ben ne yapacağım ya falan demeye başlıyorsunuz. Birinci sınıfta ilk hücre dersi alırsınız. Orada hoca çok, çok net hatırlıyorum. Şaperon, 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 şaperon. Bu ne ya şaperon, şaperon, şaperon <laughs> deyip duruyor diye kafayı yemiştim ama şu an mesela ne oldu artık? Yani o kadar temel bir bilgi ki. Böyle o kadar yabancı gelen şeyler zamanla o kadar alıştığınız şeyler oluyor ki böyle hayatta kullanmaya başlıyorsunuz. Her şey böyle yeni girdiğiniz ve yeni adapte olmaya başladığınız için Çok zor gelecek ama ikinci sınıfa geçtiğinizde birinci sınıfa dönüp ya of birinci sınıf ne kadar kolaymış ya diyeceksiniz. Üçüncü sınıfa geçtiğinizde ikinci sınıfa ya ikinci sınıf ne kadar kolaymış ya diyeceksiniz. Yani bu sürekli böyle devam ediyor. Tıp fakültesinin tabii ki de en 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 kolay sınıfı ders mantığına baktığınızda birinci sınıf ama adapte olmak olarak baktığınızda benim için en kolay ve en güzel geçen senem üçüncü sınıfımdı. Çünkü patoloji var ve patolojiyi çok seviyordum. Birinci sınıfta aslında fizyolojiyi çok seviyordum. Bu arada birinci sınıfa başladığınızda hep böyle bir doktor oldum falan tribine giriyor herkes. Böyle işte boynuna stetoskop takıyor, önlük giyiyor filan öyle hava kısmında ama birinci sınıfta aslında gerçekten doktorlukla alakanız yok ve komik duruyor. Ben yapmadım bence. Yaptım mı? Yapmadım ya. <laughs> Hala bile kendime doktor derken böyle doktor mu oldum ya filan diye bakan bir insan. Çok uzatıyorum, aşırı uzatıyorum. Şu an 25 dakika oldu bile. Sınavlar ve nasıl çalışmanız ve kitaplar çok fazla soruluyor. Bakın anatomide en çok kullanılan kitap Sobotta'dır. Bunu hepiniz büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Bir de Netter diye bir kitap var. Şimdi illa bu kitapları almalı mısınız? Almak zorunda değilsiniz çünkü kitaplar çok pahalılar ama kütüphanelerden alabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ortak kullanabilirsiniz ama ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Ya da işte 4. 5. sınıf artık kullanmayan üst dönemleriniz varsa onlardan alabilirsiniz. Yani kitap biraz pahalı ama eğer almak isterseniz de ben Sobotta'dansa Netter'ciyim. <laughs> Fizyoloji için ben kitap okuyor muydum? Yani son zamanlara doğru okuyordum. Çünkü ben ezber yapmayı çok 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 seven bir insan değilim. Ve hocaların slaytları direkt böyle bilgiler tak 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 yazılı olduğu için onları okuyarak ders çalışmayı beceremedim, yani yapamadım. Çok düşük notlar alıyordum. Fizyolojide de en çok okuduğum kitap Guyton'dı. Çok güzeldi. Onun da resmini buraya koyarım. En sevdiğim ders patolojiydi benim ve gerçekten öğrenirseniz çok keyif alacağınız bir ders. Patolojide Robbins diye bir kitap vardı. Kitap okumak illa lazım mı bu arada? Mutlaka işte textbook okumalısınız, kitaplardan faydalanmalısınız diye bir şey yok. Hocanızı dinleyip slaytlarına bakarak sınava direkt girebilirsiniz. Kitap okuyan daha iyi doktor oluyor diye bir kaide de yok. Daha iyi bilgi biliyor diye bir kaide de yok. Herkes aslında aynı şeyleri biliyor ama kitap okumak bence sizin mantığınıza daha iyi yatmasını sağlıyor. Slaytları gidip fotokopicilerden, kırtasiyelerden fotokopi çektirebilirsiniz ama çok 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 kalın ve çok fazla not olduğu için tabii ki de bunlar da çok maliyetli oluyor. Mutlaka fakültenin sürekli çıktılarını aldığı bir kırtasiye vardır. Uygun fiyatlı ve herkesin notları oradan aldığı bir kırtasiye vardır. Bunu öğrenirsiniz zaten ve oradan alabileceğiniz en uygun fiyatla çıktılarınızı, notlarınızı alırsınız. Öğrenemediyseniz ve Ankara'da yaşıyorsanız Kızılay'da Kök Çarşısı var. Diğer türlü de bana çok çok sorulan bir şey bu. iPad kullanmak lazım mı? Not tutmak için kullanıyorlar ama ben daha çok kağıt ve kalemciyim. Yani iPad üstüne not alayım, işte telefondan yazayım falan, hiç o tarz bir insan değilim. En önemli konu, herkesin merak ettiği konu kadavralar. Tıp fakültesine gelen herkes en çok kadavra görmekten korkuyor ama sandığınız gibi kesinlikle değil.
İlk gördüğünüzde böyle bir falan olacaksınız ama sonrasında o kadar alışıyorsunuz ve o kadar normal gelmeye başlıyor ki yani o korkudan eser falan kalmıyor. Daha çevremde kadavra ile ilgili sorun yaşayan bir kişiyi görmedim. Alışıyorsunuz ve normal gelmeye başlıyor. Hatta artık üstüne o kadar çok çalışıyorsunuz ve o kadar çok görüyorsunuz, inceliyorsunuz ki yani nasıl desem o böyle canlı insan gibi bir şey değil. Gördüğünüz şey nasıl desem maket gibi artık. Kafanızda büyütmenize hiç gerek yok. Ya da videonun birazcık saptığını fark ettim. Yani yeni başlayanlara tavsiyeden öte tıp fakültesini anlatmaya dönmüş. <laughs> Bu arada anlattıklarım dışında daha fazla sorunuz varsa mutlaka şu an inip yorumlara yazabilirsiniz. Yorumların hepsine cevap vermeye uğraşıyorum. Şimdi videonun devamında birazcık da kendi fikirlerimden ve önerilerimden bahsetmek istiyorum. Ders çalışma konusunda ve de sosyal hayatla ilgili birkaç tane öneride bulunmak istiyorum. O da şu. Şimdi ders çalışırken abartmaya bence gerçekten gerek yok. Ben sınavlara bir hafta kala çalışıyordum ve yani yeterli düzeye geliyordum. Yani demek istediğim şu değil. İşte ben sadece bir hafta çalışıyordum ama çok iyi not alıyordum falan. Hani bu değil. Ama bir hafta çalıştığımda geçme notu 60'sa 55, 60, 65 hani bu bantta bir puan alabiliyordum ve sınıfı çok rahat bir şekilde geçebiliyordum. Yani bir haftadan fazlasını hani belki çok çok mikrobiyoloji gibi çok ezber gereken bir dersse o zaman 10 güne çıkartıyordum sınav çalışmasını. O 10 güne kadar hiç ders çalışmıyordum. Full geziyordum, kursa gidiyordum. Yapmak istediğim her şeyi yapıyordum. Arkadaşlarımla buluşuyordum. Yani her şeye vakit kalıyordu, ayırıyordum. Ama tabii ki de o sınava son bir hafta kala da hayvan gibi gerçekten ders çalışıyordum. Hiç şey demedim. Keşke birinci sınıftayken çok çalışsaydım ve ortalamam 80 olsaydı. Hiç böyle bir şey demedim. 60'la mı ne geçtim? Güzel olan şey şu, keşke daha çok gezseydim de demiyorum. Çünkü gezebileceğimin maksimum düzeyinde gezdim ve çok güzel bir üniversite hayatı geçirdiğimi gerçekten düşünüyorum. Siz de bence daha sonrasında keşke dememek için istediğiniz şeyleri yapın. Günü gününe ders çalışacağım falan moduna girmeye gerek yok. Öyle olan insanlar da var. Evet öyle belki de onlar öyle olmak istiyordur. Daha çok iyi bir şekilde öğrenmek istiyorlardır. Belki sıkıştırıp çalışmaktansa her güne yayarak çalışmayı daha çok seviyor olabilirler ama ben öyle değil. Ben benim gibi olmanızı <laughs> öneriyorum. Kendinizi çok zorlamayın. Ekstrem strese girmenize gerek yok. Bir sınavdan çok düşük alırsınız, diğer sınavda yükseltirsiniz. Bu yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Yani sınıfta kalıp yazın bir daha sınava girmek dünyanın sonu değil. Yaşadım. Dünyanın sonuydu diyormuş. <laughs> Kendinizi geliştirin. Tıp okuyan bir sürü insan var. Onlardan farklı olabilmek sizin ders çalışmanıza bağlı değil. Anlatamadım demek istediğimi. Özellikle birinci ve ikinci sınıftayken dersleriniz yine diğer sınıflara göre daha az yoğunken yapabileceğiniz her şeyi yapın. Öğrenci toplulukları var. TÜRKMİSK var mesela. Mutlaka katılın. Oraya işte daha çok böyle arkadaş ortamı için işte katılıyor diyen insanlar var ama onları dinlemeyin. Ve siz de TÜRKMİSK'e katıldığınızda gerçekten ortam için değil, Mesela kendinizi geliştirmek için çabalayın. Bakıyorsunuz işte yurt dışına staj yapmışlar, onun için çabalamış, bunun için çabalamış. Bir sürü sosyal sorumluluk projelerine katılmış insanlar var. Yani kendinizi geliştirmek her zaman güzeldir. Kongrelere gidin, sunum yapın, sözlü sunumlar yapın, poster sunumu yapın. Deneyimlemeden tıp fakültesinden bence mezun olmayın. Bu benden size bir tavsiye. Tüm tıpçıların bir arada olduğu ortamlarda bulunmuş oluyorsunuz. Bunların hepsi çok güzel şeyler. Mutlaka katılın. Kendinize bol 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 vakit ayırın. Bir sürü vaktiniz olacak. Çok yoğunum, çok yoğunum, çok yoğunum demeyin. 6 sene böyle bir anda puf diye geçip gidiyor, bitiyor. Çok güzel. <laughs> Bu arada küçük bir kamu spotu geçeceğim videoyu bitirmeden önce. Tıp fakültesini böyle anlatıyoruz. Her şey çok güzel, harika, doktor olduk, mutluyuz falan modunda ama her şey göründüğü kadar eğlenceli ve kolay değil. Böyle insanlar bu aralar Twitter'da görüyorum. Çok fazla doktorlara laf atılıyor. İşte çok fazla şey söylüyor. İşte 6 yıl okudunuz da bir şey mi oldunuz diyen insanlar var. Doktorların beklediği saygı 6 yıl okudukları için değil, verdikleri emek karşılığında görmek istedikleri bir saygı. Nasıl öğretmenlere saygı göstermemiz gerekiyorsa, ki göstermeyen çok insan var öğretmenlere de. Ama ben gösteriyordum yani. Öğretmenlerimi çok seviyordum. Sadece doktorlara değil, öğretmenlere değil, her meslek grubuna saygı göstermek gerekiyor. İnsanın insana saygı göstermesi gerekiyor. Tıp fakültesi böyle işte 6 yıl okudunuz, kendinizi bir şey sanmayın denecek bir yer değil bence. Olay sadece 6 sene okumak da değil. Ki o 6 sene okumak göründüğü kadar, bu videolarda izlediğiniz kadar, Instagram'da gördüğünüz kadar kolay da değil. Sadece yaşayan bilir. Yani böyle söyleyeyim. Yaşadıkça siz de bunları göreceksiniz zaten. Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer daha fazla sorularınız varsa <laughs> mutlaka yorumlara yazın. Şu an hemen yorum yazın. Ben de hemen cevap veriyor olacağım. Umarım videomdan keyif almışsınızdır ve videom faydalı olmuştur. 4-5-6. sınıflar için ayrı bir video çekeceğim. Stajlar hakkında fikirlerimi verdiğim. Video bitti şu an. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Aa, bir de söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Yorumlarda buluşalım.